Herkese küpten hepinize yine merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzun adı dört yüz aboneye özel video. Peki bu videoda ne yapacaksınız? Ne yapacağım diyeceksiniz. Buralardan belki anlamışsınızdır. Arkadaşlar iki çarpı iki küpü bir abone için bir kez çözeceğim. Yani dört yüz kez çözeceğim. Genel ortalamamıza bakacağız. O şekilde yani. Hadi başlayalım. Arkadaşlar küpümü almayın. Hepsi gitti. Ondan biraz kötü çözebilirim. Bu ortalama biraz kötü olabilir. İstemiyorum.
Son ikisi de yine aynı oldu. beş yirmi iki, beş yirmi iki. Arkadaşlar yine böyle bir şey oldu. Bunda da artı sıfır sıfır. İki kez arda arda dört doksan dokuz çözdüm. altmışıncı çözümdeyim. Ellerim biraz ağır, yani biraz demeyelim de bayağı bir ağrımaya başladı. Bakalım sonumuz nasıl olacak. Arkadaşlar şu an şöyle bir odaklasa odaklasam ha. doksan dokuzuncu çözümdeyiz. Parmaklarımı artık hissetmiyorum yani, öyle böyle değil. Ben dört yüze nasıl geleceğim bilmiyorum. Hatta şöyle göstereyim hepsini. Ne ya? doksan dokuz tane çözdük arkadaşlar. Yani ben yüzde bırakacağım çünkü parmaklarım öyle böyle değil. Şu an telefonu zor tutuyorum. Bu küpü çözebilecek miyim bilmiyorum zaten. Yine de ben sizin için bir deneyeceğim. Hadi bakalım. Bismillah. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel bir çözüm yapabilirdim. Ama yani parmaklarım öyle böyle değil. Ne olur bak, o kadar emek harcıyoruz. Yani nasıl desem, canınız sağ olsun. Hızlı da yükselemiyoruz ama olsun. Bu arada arkadaşlar beş yüz aboneden sonra altı yüz aboneye özel video beklemeyin benden. beş yüz aboneden sonra yedi yüz elli aboneye özel. Ondan sonra da bin aboneye özel çekeceğim. O şekilde. bin abonede de söylerim gerisini nasıl çekeceğimi. Hepsi bu kadar. Abone olmayı unutun.